Rüyada ölmüş birini düşünceli görmek yaşanan bütün üzüntülerin biteceğine, ekmeğinin çoğalacağına, kısmetin hiçbir zaman kapanmayacağına, her işinin yolunda ve sorunsuz gideceğine, hayattan aldığı zevkin ve keyfin artmasına vesile olacak olaylarını cereyan edeceğine, ilerleyeceğine ve çok başarılı olacağına yorumlanmaktadır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birinin düşünceli görmek yaşanan bütün üzüntülerin biteceğine, kişinin daha çok kazanç elde etmesiyle alım gücünü yükselterek ailesini de mutlu edeceğine, birçok çalışmaya ve projeye girileceğine, sofrasının hiçbir zaman açsız kalmayacağına, elinin bolluk göreceğine, hayat içindeki hedeflerini gerçekleştireceğine, dertlerin son bulacağına ve çok hayırlı ve bol kazançlı bir işe girileceğine yorumlanmaktadır. Rüyanın manasına göre, tazeleneceğine ve şifa bulacağına, ekmeğinin çoğalacağına, sevilen bir kişinin kısa süre önce bozulan sağlık durumuyla ilgili olumlu haberler alınacağına, çok iyi yerlere geleceğine ve hayırlı kişiler ile iş yapacağına, yardıma muhtaç olan herkese elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağına, kendine olan güvenini ve inancını yerine getireceğine delalet eder. Rüyada ölmüş birinin düşünceli görmek çevresindekilerin hayırlı bir kalabalık oluşturacaklarına ve kendisinin de o insan topluluğuna tabi olacağına, makam ve kariyer sahibi olunacağına, helal kazanç elde edileceğine, kısmetin hiçbir zaman kapanmayacağına, atasını görmesine yardımcı olan ebeveynleri sayesinde gelecekteki hayatında rahat edeceğine, her türlü illet hastalığın iyileşeceğine, aile içindeki insanların birbirine kenetleneceğine ve sımsıkı sarılıp bir daha kopmayacağına delalet ettiği söylenir. Rüya Tabiri kitabına göre maddi olarak kolaylık içinde olacağına, her işinin yolunda ve sorunsuz gideceğine, çalıştığı yerde amir olacağına, insanlarla iç içe olacağına, hayatına kaldığı yerden devam edeceğine, etrafındaki kişilerin takdirlerini kazanacağına alamet ettiği söylenir. Rüyada ölmüş birinin düşünceli görmek hayattan aldığı zevkin ve keyfin artmasına vesile olacak olaylarını cereyan edeceğine, çok iyi yerlere geleceğine, ibadete ağırlık verileceğine, özlemlerin son bulacağına, yaptığı işte çok iyi yerlere geleceğine, rızkını kazanacak kadar çalışıp, geri kalan vaktini ibadette geçireceğine yorulmaktadır. Rüya Tabirleri sözlüğüne göre, ilerleyeceğine ve çok başarılı olacağına, çok daha farklı bir yaşam sürüleceğine, dost ve akrabaların şaşırtılacağına, işlerinde önemli adımlar atacağına, şansın yaver gitmesi sayesinde, heveslendiği her konuda başarılı olacağına, çok başarılı işlerin altına imza atacağına alamettir.